Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz damlamaları sökeceğiz. Ezan-ı Şerif de başladı. İbrahim, Ayhan, ben damlamaları sökeceğiz dostlar. Ayhancığım siz şeyleri toplayın bir. Damlamalar pıttının. Ayhan bir de keser getirseydin, aşağıda gazlık çaktık ya.
Ben çıkartırım babam götürme oraya.
Tamam, hadi.
Gelmiyor.
İbrahim, bunları söktün mü sen ortada dur. Ayhan ta arka alta gitsin. Ben şu başta şöyle yan yana toplayalım bunları hep.
Öylesi mi gelip işte?
Tamam mı? Hadi Ayhan.
Keser yok tabii babacığım.
O servisi geç bakayım sana.
Şimdi buradan sökün. Buradan şey yapalım.
Normalde aşağıya geç. Ben de ortaya duracağım. Şöyle şu açık alana girelim önce.
Orada demir var.
Demirleri sökeceğiz tamam.
O demir değil, şunlar değil.
Ne?
Demir yok. Sıklamışsın demir.
Bağlamış mı?
Hı.
Tamam onu şimdi aşağı attık orada.
Elimde ne var mı?
Hani demir orada?
İşte.
Seninle mi bağlamış?
He. Çıkartma çıkartırım da.
Hı? Çıkarttım hadi. Ötekileri de çıkar.
Çıkartma telini şuraya kile düştü.
Tamam hadi.
O telen düşüyor şakası.
Ya git lazım olmaz o bize.
Olmaz biliyor musun? Ben de zaten. Buldum koydum. Niye lazım olsun mu?
Hey. Niye gelmiyor lan?
Abla çilek var.
Çilek mi?
He.
Olsun.
Tohumu var. Bakma. Bakmayın da çek.
Tamam gel sen bak şu uçlarını tut, bu yanına at.
Babasını çıkartayım. Da sonra.
Geç bak şunu şuradan düzelt. Buradan buradan şunu bir tut önce.
Tamam.
Kolay gelsin canlar.
Hoş geldin canlar. İbrahim. Babacığım şuradan kurtarsana şuradan. Şöyle. Ha. Çek. Tamam koy yanına.
Hepsini aynı hizaya dizin, ondan sonra çekin İbrahim'im.
Zaten öyle yapacak.
He.
Baba çek ucundan.
Nereye çekeyim oğlum?
Çek ucu.
Arkadaşlar ben de yeni almış olduğum çarşaflarımı bir sudan geçirdim kullanmadan. Şöyle tertemiz olsun, bir mikrobu kırılsın.
Çek.
Tamam koy yanına. Bırak.
Ben bu anneden çekeyim. Çektim abi.
Elmas da çamaşır seriyor dostlar.
Evet. Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik versin. Çocuklarıma çarşaf aldıydım. İkisi de aynı olsun diye. Onu da takmadan önce dedim bir mikrobu kırılsın.
Çek bu yana doğru.
Şöyle yıkayayım dedim. Tertemiz olsun.
Aynen.
Arkadaşlar uyuz hastalığı şeyden geçiyormuş. Geçen haberlerde izledim. Hani yeni kıyafet alıyor ya, hiç yıkamadan deniyor mağazalarda falan. Orada haberlerde söylediler. Uyuz hastalığı ondan geçiyormuş. Çarşaflar lastikli olduğu için ancak bu şekilde seriliyor.
Sana kolay gelsin Elmas, biz şu işi bir halledelim.
Sağ olun. Asıl size kolay gelsin.
Haydi görüşürüz.
Hadi.
Gel bakın şundan.
Tamam İbrahim, sen şu ucunu tut.
Bu bana gelmiş. Ya bunu şöyle. Hey.
Biz bu şekilde toplayalım dostlar. Biraz sonra da videomuza devam ederiz. Evet dostlar. İbrahim bu yanına çevir bakayım. Elmas da Allah razı olsun kahve pişirmiş bize.
Bir pişirmiş mi?
Biz bayağı topladık, bitirdik. Bir şu anam.
Bugün istemeden getirdim abi.
He?
Bugün istemeden getirdim.
He. Elmas'a da İbrahim anne.
Her zaman diyordun ya, kahve koy da içerim diye.
Aynen. Bizim de bit, bitti Elmas. Ondan sonra işimiz.
On dakikadan az.
Hah, bahçede son şeyimizi içelim kahvemizi.
Bahçemizin şiftalisi. İbrahim şöyle arabası çek şu yana oğlum.
El arabasına da şey takınca iyi oldu ama teker.
Ama iyi oldu. Ama,
Havalı havalı gidiyor.
ama el araba iyi sağlammış. Bir üç teker eskitte kendi daha duruyor.
Kaç sene oldu ya, ta Gülpınar'da kana vardı bu el arabamız.
Hmm.
Yoruldun mu erinecek? Hı? Nasıl erineceksin lan?
Ya ayağını yıkıyor, yüzünü yıkıyor.
Kime çektin ki?
Vallahi bilmiyorum. Kendi kendine iş çıkarıyor. Şeker attın mı?
Attım.
Çok süt atmışsın ama.
Acı istemiyorum diye.
Yok görüyor musun? Avradı bak hele.
Sen avradın akıllı da bakma sen kullanmadığına.
Koyulaştırıyor buradan kahveli suyu şeyine.
Ayhan. Gel size içecek kattım. Ne gördünüz arkadaşlar, iyi misiniz? Ayhan şuradan çıktı, oradan girdi, buradan çıktı.
Bilem. Şöyle dolma yok mu anasını?
Gülme gülme.
Buradan çıktı <laughs> oradan buradan diyor.
Buradan vurdu, oradan çıktı diyeceğim.
Ben tıraş olayım.
Çıkabilir.
Sakalım niye büyüdüyse saçlarım ne.
Şunu ödeyecek güzel değil mi zaten?
Meyve suyunuzu için.
Oradan şey getir, oğlum piket kendine ha oradan.
İşlerim.
Yarın şey Niyaz abi içerim da bir sürsün. Biberleri toplayayım içinden. Biber yok yani pürünü.
Patlıcan. Patlıcan.
Patlıcanlar iyi daha.
Tam işte büyüdü.
Nasıl sürdüm gidiyor o patlıcanlar.
Dursun mu daha?
Olsun.
Nasıl iyi büyüyorlar lan?
Hmm.
Hep de öyle arkadaşlar.
Ben şu ayvayı hiç görmedim valla. Daha şuraya geçtim o zaman gördüm.
Sen hayvanımız da iyi maşallah.
Ayhan yarın bıçağı alır tepesine çöker. Oğlum piket getir oradan otur.
Üçü iyi büyümüştü, üçü ufakmış taraftardan iyiyse.
Ya onlar da.
Tavuklar da dolanıyor. Maydanozu nasıl pişmişler bak hele.
Paranın meyvesi şu mu?
Onu kapatalım dedim. Hiç oral olmadınız maydanozlara.
Devam edeyim.
Serkan sever maydanozu.
Evet daha sonra şu şeyi çıkaralım. Düdüklünün kafasını.
Daha yine kapatılır. He.
Yani kapatalım sula o yine çıkar.
Tamam daha kokuyu kendinde esnaf büyün şeydin Ayhan'dan onu çıkarın oradan da kapatalım.
Aynen.
Sulayın bir de çeşmenin hortumuyla.
Ayhan az sonra bir de çuval getir. Şurada şey var ha.
He o da toplanacak.
Çekirdek kökleri.
Hmm.
Ben uçtum o zaman valla kaçmam ben.
Nereye uçtu?
O iş bir geç bakayım.
Çuvala gerek yok. Dikiliye doldurun oraya atın.
Ne öyle diyecek lan?
Ha çuval diyorum. Ben de çuvala zor olur doldurması.
Bakın el arabasına da olur.
He iki el arabası anca olur yok ki.
Aynen.
Hı. İbrahim'in hem kaçırıp ne gitmem bu da çalışsın.
Anne ben çalıştım.
Yo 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 sen çok erincek olmaya başladın yok.
Sen şimdi gittin mi kapıyı kilitle.
Tamam. Ben de aşağı ineceğim. Ben de ince ateş yakacağım. Lahana haşlayacağım, patlıcan közleyeceğim. dört kilo patlıcan aldım arkadaşlar. Çok seviyorum patlıcan közlemesini. Dolapta az bir yer var. Mısır çıkardıydım. Boşaldı. Hemen orayı doldurum dedim. Kış gelmeden. Kışınki patlıcanlar hiçkine uymuyor.
Bakayım çekiyor mu? İbrahim açtı.
Vallahi bilmiyorum ben.
Diyor da.
Hmm, çekiyormuş.
Sabahın buradan bayağı yarım kilo yakın yine biber topladım.
Çıkmış da.
He şeyin çıkar canım da soğuk aldı görmüyor musun?
Sulasam daha çıkar.
Şeyin içine kattım. Karnabahar turşusu yaptım. İki tane karnabahar aldırdım. Beş kilo patlanan bir oldu. Bir kilo bir de şeyle de kavanozundan da bir oldu.
Ben de bir mutfağı toparladım. Bunlar burayı toparlarken çamaşır makinemi çalıştırdım.
Eline sağlık anne.
Afiyet olsun. Ondan sonra mutfağı bir süpürge tutacağım.
Ayvamızı almış hoşuma gidiyor.
Hava çok güzel. Salçalarımı karıştırdım. Biberlerimi serdim. Geçen şunları yıkadıydım. Kurusun diye içeri koymadım. Yine şey etmiş, pasak olmuş. Şimdi onlar yıkanacak yine. Salça iyice azaldı arkadaşlar. Günden güne kuruyor. sekiz tane siniydi. iki, dört sini kaldı. dördü gitti. Suymuş. Eşki otunu da yaylıyorlar. Bak hele. Ayhan.
Eh.
Babana şu demir kafesimizi çıkarın da maydanozu kapatalım diyor babam.
Tamam Elmas, şu şeyi bir toplayalım önce boruyu da.
Tamam.
Bu ara İbrahim birini çeker götürür şunu küçükleri.
İbrahim onu götürür.
Ekleri de götürün de yine seneye çitmezse belki yeni paket alırız.
Heh, ayvamızı almış abim yine.
İbrahim de bana doldur gel lan.
Niye kutuyu kopardın ya?
Büyümez bunlar kadar.
Hadi İbrahim.
Niye gofretini Serkan?
Bir bir tane var.
Ha?
Bahçemizin şeftalisi.
Çilemiş iyi.
Hmm.
Bizim plaka da iyi karışırmış.
Anne, bahçemizin ayvasını yiyor abim.
Bizim arabanın plaka mı?
He.
Bilmiyorum ki ben plakayı.
sıfır altı D A P beş yüz.
Ben arabanın plakalarını hiç bilmem. Sadece şehrini bilirim.
Sıra.
İlkay bacım da köyde arkadaşlar araba öğreniyor. Şimdi mesaj yazmış WhatsApp'a. Böyle nasıl araba sürdüm diye sevinçli yazık.
Uyumamıştır da. <laughs>
Akşam bunlar Nail'le dalga geçiyor. Battaniyenin yastığını al. Arabanda yat böyle diyorlar. Yatarım diyor yazık.
Heyecanlı olur ilk araba.
Şakaya giriyor benim bacım.
Heyecan.
Bunlar da ona şaka yapıyor zaten.
Bahçemiz ayvasına getireceğiz sizi.
Hı.
Götür ya.
Bunları ilaçlamışlar ya.
He.
Suyu çek götür şunları.
Ana. Nasıl mı?
Dur ıstırmayacağım, kıracağım. Bilmiyorum bilmesin.
Ha?
Daha bizim var ya buralara Serkan ot ilacı sıktı da ondan otlanmadı.
Istırmayacağım, kıracağım.
Eğer sıkmayaydın şöyle olurdu hayat.
Hmm.
Ha, öyle.
Burada şiitmedi, ırı dolmadı. Davar tersi vardı burada.
Evet.
Onun gübrüyle coştu buranın otu.
Aynen toprak emmiş onun şeyini, yağmını,
Yok.
He.
yağacı, asitini, şununu şunu ondan çıkıyor.
Bak şurada çıkmamış. Orada orayı da iyice kuru çekmiş. Orayı, orayı da asıl şeysi biliyor musun?
Yakmış o zaman orayı.
He, orayı da yakmış. Asidi.
Buradan su geç gitti altına şöyle.
He.
Balkonu yıkadığımızda ondan oldu.
Geri işertti onu.
Hmm.
Aynen.
Her şeyin bir yolu yordamı var, yakışığı var.
Satayım sana
Bahçe artık bozuldu arkadaşlar.
yüz dolar, yüz euro satayım.
yüz yirmi T L.
Bitti. Bu sene de bu
yüz lira.
yüz euro.
kadarmış ömrü. Artık çit zamanı. Herkes tohumunu ekiyor.
Aldım mı?
Rabbimden yağmur bekliyor.
yüz lira kaç lira?
İnşallah Rabbim hayırlı yağmurlar verir.
bin lira satıyorum.
Hayırlısı.
Geçen Ahmet emmiyi bindirdik, çarşıya götürdük. Öyle diyor. Bu ayda, bu ayda bile diyor asfalt sulağı yok diyor. Rabbim hayırlı yağmurlar versin diyor. Geçen yağdı bayağı da.
Baba ama yüz lira satıyor.
Evet.
yüz, yüz lira satıyormuş bana.
Tamam. O zaman ne diyelim dostlar?
Bozuk motor nerede?
Bizim sadece şu işimiz kaldı. Onu da kaldırdık o bidonla şu ana boruyu.
Niye bozdun lan? yüz lira. Yüz
Bahçede işimiz bitiyor.
Yüz lira çalışıyor.
Bir de şu e, elmasın cücük çıkarınca koyduğu bir kafes var.
Nereden çalışıyor?
Onu da şu maydanozun üstüne kapatacağız. Tavuklar girmesin.
Serkan çok severim maydanozu.
Evet, ondan sonra da işimiz bitiyor Allah'ın izniyle.
Sabah kahvaltısından neyim yer.
Anne ben
Severim mi? Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
O zaman on, onlar da yaptan sonra kapat gösterdiği.
Onu nasıl da yapacağız. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın dostlar.
Bay bay canlar.
Ücretsiz abone olabilirsiniz. Like, yorum ücretsiz zaten.
size bunu veriyorum.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. İbrahim size kalp atıyor. İyi göstermedin ki İbrahim kalbi. Böyle gösteriyor. Bak, İbrahim'in kalbi size.
Görüşürüz.
Şurada biberi görmemişsin. Bak hele dört tane.